Üniversitemizin kıymetli personeli, sevgili öğrencilerimiz, değerli mezunlarımız. Mübarek Kurban Bayramı'na erişmenin mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu özel günler birlik ve beraberliğimizin pekiştiği, paylaşma ve dayanışma duygularının yoğun olarak yaşandığı zamanlardır. Bayramın gönüllerimizde sevgi ve kardeşlik tohumları yeşertmesini, aramızdaki bağları daha da güçlendirmesini temenni ederken, dünyanın dört bir yanında zor durumda olan kardeşlerimizi de unutmamamız gerekmektedir. Kurban Bayramı vesilesiyle yıllardır baskı altında yaşayan, zulüm ve soykırımla mücadele eden mazlum Filistin halkını ve Filistinli öğrencilerimizi selamlıyor, Filistinli kardeşlerimizin sesi olmaya devam edeceğimizin altını çizmek istiyorum. Dualarımız ve desteklerimiz ile Filistin halkının yanındayız. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, bayramın sevdiklerinizle birlikte sağlık, huzur ve mutluluk içinde geçmesini diliyor. Barış, hoşgörü ve kardeşlik dolu bir dünya dileğiyle Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.